Programımız tüm hızıyla devam ederken şu anda İstanbul Ataköy'deyiz. Alunak Gayrimenkul'deyiz. Yanımızda satış müdürümüz Kasra Bey var. Merhabalar Kasra Bey.
Merhabalar.
Sizleri birazcık tanıyabilir miyiz?
Benim ismim Kasra. 3 yıldır İstanbul'da Alunak Gayrimenkul'ün satış müdürüyüm. Aslen İranlıyım, Tebrizliyim. Şirketimizde İranlı vatandaşlarımız için gayrimenkul hizmeti veriyoruz.
Kaç senedir buradasınız?
3 senedir.
Çok güzel. Geldiğinizden beri bu işi yapıyorsunuz yani.
Evet, geldiğimizden beri bu işi yapıyoruz. Eskiden de aynı zamanda bu işteydik İran'da. O işleri artık bu tarafa taşıdık.
Anladım. Aluna'nın anlamı nedir? Aslında Farsça bir anlamı, güzel bir anlamı var diye biliyorum.
Evet, Alunak'ın anlamı yuva demek aslında.
Sizden de dinleyelim. Hı hı.
Minik ev ve yuva demek. Biz de bu ismi hem İran'daki projemizde kullanıyorduk hem de Türkiye İstanbul'daki bu projemizde bu ismi kullanıyoruz.
Alunak Gayrimenkul ve Danışmanlık Şirketi olarak ne gibi hizmetleriniz var? İnsanlara ne gibi hizmetler sağlıyorsunuz?
Biz genellikle İranlılarla çalışıyoruz, İran piyasasıyla çalışıyoruz. Gayrimenkul alım satım, vatandaşlık işlemleri ve ikamet izni üzerine müşterilerimize ve müşterilerimize hizmet veriyoruz.
Ülkemizde ve İstanbul'da çok sayıda yabancı vatandaşımız var aslında. İstanbul'u tercih etme sebepleri nedir vatandaşların? Yabancı.
İstanbul çok güzel bir şehir. Herkes burada yaşamak istiyor. Büyük bir metropol ve herkesin aslında rüyalarında kurduğu şehir aslında burası. Zaten gördüğünüz gibi biz de burada yaşıyoruz ve buraya gelmek isteyen vatandaşlarımıza yardımcı olmak istiyoruz.
Ön ayak oluyorsunuz bir nevi.
Evet.
Peki vatandaşlarımız geldiklerinde vatandaşlık alabilmek için ne gibi koşulları sağlamaları gerekiyor?
Öncelikle eğer gayrimenkul üzerinden bu vatandaşlık alımını yapmak istiyorlarsa 250 bin dolar minimum bir gayrimenkul almak zorundalar. Almak zorundalar ve 3 yıl boyunca bu devlet blokesinde kalıyor. 3 yıldan sonra
Satım yapamıyorlar yani bir nevi, değil mi?
satım 3 yıl boyunca devlet blokesinde kalıyor ve satım yapamıyorlar ama aynı zamanda vatandaşlıklarını da alıyorlar.
Peki kiralama işlemlerinde nasıl ilerliyor bu durum?
Vatandaş kiralama işlemleri.
Ya mesela satamıyorlar. 3 yıl boyunca satamıyorlar. Peki kiralama işlemlerini yapabiliyorlar mı?
Kiralamaları yapabiliyorlar. Bu kanunen olabilecek bir şey. Hiçbir sıkıntısı yok. 3 yıl boyunca sadece satışla ilgili bloke var. Kiralama veya başka bir işlemlerle hiçbir problemleri yok.
Onun dışında Türkiye'ye yerleşmek isteyen yabancılar genellikle hangi tür gayrimenkullerle ilgileniyor acaba?
Aslında biz Alunak Gayrimenkul olarak her türlü gayrimenkul, arsa, proje, her türlü gayrimenkulü çalışıyoruz. Ama yabancı uyruklular genellikle büyük projeler ve siteleri tercih ediyorlar. Çünkü sitelerde bulunan olanaklardan daha yararlanmak istiyorlar, daha çok seviyorlar.
Olanaklardan yarar. Peki özellikle aradıkları bir özellik oluyor mu bir ev alırken?
Tabii yani herkes için farklı bu. Her müşteri kendine göre bir kategorileri var, kendine göre bir istekleri var. İşte biz de o isteklerine göre biz de İstanbul'da bulunan projeler ve elimizde bulunan emlaklar, dairelerle ilgili onlara yardımcı olmaya çalışıyoruz.
İstanbul'un genelinde mi yapıyorsunuz? Hangi bölgelerinde daha çok hizmet veriyorsunuz acaba?
Biz İstanbul'un her bölgesinde tamamen hizmet veriyoruz. Hiçbir yani kısıtlamamız yok bu durumda.
Peki içinde bulunduğunuz projelerden bize biraz bahseder misiniz?
Ha, aslında içinde bulunduğumuz projeler derken biz tüm İstanbul'un tüm projelerini çalışıyoruz. Tüm projeleriyle bizim anlaşmalarımız var ve birçok projeyle çalışıyoruz ve onlarla satışlarımızı devam ediyoruz.
ALUONAK Gayrimenkul olarak bize hedeflerinizden bahseder misiniz?
En büyük hedeflerimizden biri bu piyasanın öncülerinden biri olmak istiyoruz. Büyük firmalarla Türkiye çapında ve international çapta büyük firmalarla rekabet etmek istiyoruz ve ofislerimizi Türkiye genelinde artırmak istiyoruz.
Aynı zamanda bildiğim kadarıyla danışmanlık da sağlıyorsunuz. Danışanlarınızın dikkat etmesi gereken en temel özellikler neler?
Biz baştan sona kadar bizim vatandaşlarımızdan Türkiye'ye gelince her işinde yardımcı olmaya çalışıyoruz. Ev alım satımlarında, ev dekorasyonunda, evi kiralamakta, işte vatandaşlık hizmetleri, her şey. Yani müşterimiz gelince artık hiçbir sıkıntı yaşamadan bize güvenerek her işini biz burada onlara yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Yani Türkiye'ye adımlarını attıkları an siz devreye giriyorsunuz diyebiliriz bir nevi.
Evet, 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 doğrudur.
Çok güzel.